Sultan ikinci. Mahmud Han zamanında yaşlı bir kadıncağız duymuş ki Hazreti Hızır her gün yatsı namazında yeni camide görülürmüş. Kendisi de zaten Hızır Aleyhisselam'ı görmeyi öteden beri çok istermiş. Duyduğu söz üstüne hemen ertesi gün kocasına durumu bildirip oradan izin alarak yatsı namazına yeni camiye gitmiş. Namaz çıkışında avluda bir kenara çekilmiş ve başlamış çıkanlara dikkatli dikkatli bakmaya. O pür dikkat çıkanları takip ederken karşısında bir yaşlı amca çıka gelmiş. Neye bakıyorsun hatun diye sorunca dediler ki bu camide her gece Hızır Aleyhisselam görünürmüş. Onu görmeye geldim. Yaşlı adam, peki onu görsen nasıl tanıyacaksın? Kadın, bilmem. O zaman buradan geçse sen onu tanıyamazsın dedi yaşlı adam. Doğru, nasıl da akıl edemedim dedi hatun. Bak öyleyse sana onu nasıl tanıyacağını öğreteyim. Olur dedi kadın. Arkamdaki camiyi görüyor musun? Evet görüyorum dedi kadın. Işıklarına bak, söndü mü şimdi? Aa evet söndü dedi hayretle. Şimdi bir daha bak, ışıklar tekrar yandı mı? Baktım, evet şimdi de yandı. Peki öyleyse, işte aynı böyle arkasında duran caminin ışıklarını olduğu yerden kıpırdamadan yakıp söndüren birisini görürsen, işte o Hızır'dır. Doğru mu söylüyorsun? Doğru dedi. Hay Allah razı olsun demiş ve kadın beklemeye devam etmiş. Tabi herkes dağıldığı halde tarife uygun hiç kimse çıkmamış. Bizimki de mahzun mahzun eve dönmüş. Kocası sormuş. Gördün mü Hızır Aleyhisselam'ı hatun? Hatun, yok göremedim. Adam vah vah diye içerlenmiş. Kadın ise olsun göremedim ama nasıl görülür çok iyi öğrendim. Dinlediğiniz için Allah sizden razı olsun. Esselamu Aleyküm.